Devran, biliyorum. Hem sen benim peşimi bırakmazsın ki. Bırakma.
Azize.
Seni çok seviyorum Uykucuğum.
Devran enişteme çizdim. Bugün gelince ona hediye edeceğim.
Abini unutmuşsun.
Ya oğlum, burada ölümden döndük geldik. İnsan bir kalkıp hoş geldin demez mi ya?
Hoş geldin de hoş buldun mu bilmem.
Cevi de Meryem de geberdi de bana baba.
İntikam alınmayacak.
İntikam alınmayacak ne demek?
Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben İbrahim Öztekin. Evet arkadaşlar, artık yeni sezonda yine beraber olmaya başladık arkadaşlar ve diziler artık Eylül itibariyle başlıyor. Gördüğünüz gibi Sahipsizler 10 Eylül'den sonra başlıyor arkadaşlar ve artık diğer dizilerde başlamak üzere. Çoğu dizilerin ayın 10 ve 15 arası başlayacak artık arkadaşlar ve artık sürekli yine beraber olmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Evet, Sahipsizler yeni bölümün, yeni sezonun fragman ve tanıtımını hemen sizinle paylaşmaya başladık. Arkadaşlar, yorumlarınızı bekliyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın diyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.